Şuradan yayını da açayım. Alo.
Heh.
Geliyor mu sesim?
Senin şu an geliyor.
Tamam. Süper. Aa, canlı yayını göremiyorum. Başladık mı canlı yayına? Başladık. Yayındayız. Şimdi kanka.
Herkese merhabalar.
Kara... Herkese merhabalar. <laughs> Gençlik başında duman.
<laughs>
İlk, ilk yayın, ilk heyecan.
Valla.
Şimdi.
Başla diyen bire bastın.
<laughs>
Tolga abi. <laughs> Sola basmıyor. Tolga dört basmıyor Tolga abi.
Hadi. Karakteri seçip başlayalım. Bir kanser olalım bakalım ne olacak.
Ben, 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 ben <laughs> ayva yedik.
Seçtin mi karakterini?
Evet evet.
Tamam, başlıyorum.
Yapıştır.
Ne diyor? Okey.